Selamlar gençler. Misafirliğe geldim. Kime geldim? Yasemin'e geldim. Bak bak bak. Hola.
Ne haber? Hola.
Ne haber?
İyi, senden ne haber?
Bitti mi karavanın?
Ya bitti. Bitti. Bitti, temizlik yapıyordum.
Temizlik yapıyordum bir de.
Evet. Yani ufak tefek işleri kaldı, onlar artık zaman içerisinde olacak.
Oo. Oo, o zaman bir hayırlı olsun deriz.
Ya evet, hayırlı olsun diyelim tabii.
Misafir kabul ediyor musun?
Lütfen hadi gel.
Ayakkabıları çıkarıyoruz mu?
Evet, temizlik yaptım diyorum sana ya. Kaç tur sildin yerleri?
Kapıyı kapatıyorum.
Evet.
Şimdi Yasemin, anlatmak istediğin bir şey varsa, havasını atmak istediğin bir şey varsa en baştan at, rahatlayayım.
Evet. Neyin havasını atayım canım? Atacak bir şey yok. Ama mutluyum yani bittiği için.
Şöyle bir bakalım.
Ha.
Bu priz ne?
Ya şimdi buzdolabını şey yapmadım. Daha 12'ye dönüştürmedim.
Ha, 220'den çalıştırıyorsun.
O yüzden 220'ye evet kablo taktım aradan.
Tamam ama dönüştüreceksin Kocaeli'ye gidince.
Ara kablo. Evet, dönüştüreceğim. Aynen, o artık döndükten sonra. Bazı şeyleri oraya gidince yapacağım.
Hı hı.
İzmit İstanbul'da yapacağım yani.
Tamam.
Buzdolabının yanı sıra Webasto da öyle olacak.
Webasto'yu da mı orada yaptıracaksın?
Evet, ısıtıcıyı da orada yaptıracağım.
Çok iyi.
Ya aldım da şey, kurulum işi kaldı.
Şunu şöyle koyabilir miyim Yasemin?
<laughs> Ya olmaz.
Lütfen.
Hala onun tüyleri gözüküyor olabilir bu arada.
Evet Yasemin, karavanın bitmiş, hayırlı olsun.
<laughs> Evet. 2,5 ay mı oldu?
Valla sen şunları ne zaman aldın?
Ne oldu?
Bak bu süsleri falan göstereceğim birazdan. Süsler böyle yok işte.
Aldığım şeyleri yani şu ana kadar aldıklarımı direkt oraya koydum zaten. Evet ya. Yani böyle yani o kadar istiyorum ki şu süngerlerini, minderlerini falan alayım, dekorasyonuna başlayayım.
Evet. Süngerlerin gelince çok değişir ama karavanın.
Çok değişir. Şu an böyle evet.
Çok değişir. Tabii şu an boş.
Yeterince havalı durmuyor.
Arkadaşlar karavan yaptırmış ancak lavabosu yok. El yıkama mutfak lavabosu yok.
<laughs> Onu unuttum şimdi. İlkinde yoktu ya.
Ocağı var ama lavabosu yok mu?
Hemen gösterelim lavabomuzu.
Vay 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 vay.
Suyumu bile akıtıyorum buradan ya. Suyum akıyor cayır cayır.
Vay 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 vay.
Ben bu hızla zaten bu <laughs> yoğunlukla
Kapat bakayım.
muhtemelen bitiririm.
Kapatınca çok iyi duruyor ama.
Evet.
Evet. Şuraya da bakın. Şöyle süsler
Ya onları daha nereye koyacağım, ne yapacağım?
gelmiş. Bunlar ne bunlar?
Ya onlar senin minik hediyelerin.
Ukulelerini de yenilemişsin karavanından birlikte.
Ya yıkılan...
Bakabilir miyim?
Hayır, ben göstereceğim. Çünkü aşırı güzel. Aşırı güzel bir ukulele aldım. Önemli olan <laughs> fena düştü.
Kırıldı.
Nasıl çaldığımın bir önemi yok. Görüntü çok hoşuma gitti. Şunun.
Oo.
Ya ben çalmasam da o yani evet.
Yalnız işlemeleri kes. Azıcık bakayım azıcık, tamam.
Ya o kadar severek aldım ki.
<laughs> İşlemelere bak abi.
İşlemelere bak.
Karavanı yenileyince. <laughs> Çok para harcamaya başlayınca bu arada kaynadı.
Dedim ki ukuleleyi de yenileyim. O zaman ilk parçayı da ben çalayım bununla. Olur mu?
Evet, tamam. Hı hı.
Değil miydi bu muydu? <laughs> Şura mıydı?
Yanlış, yani akor iyice gitmiş.
Akor gitmiş, evet.
Aynen.
Biraz yakın tutayım.
Bastığın nota nota değil şu anda.
Biraz yakın tutayım.
<laughs> O çok kötü oluyor. Sen çok iyi çalıyorsun da bu şarkıyı. Evet. Onu bir akorunu yapıp ondan sonra bir daha.
Tuttu beni deli oğlan çalacaktım ancak yeni aldığı ukulelesi bozuk.
Minik de bile. <laughs> Ya işte bile.
Akoru bozulmuş.
Ya baksana şunlara falan ya.
Ya senin mutfağın epey geniş.
Ya evet. Ne yemekler yapacağım ben burada biliyor musun?
Çok iyi. Şu arkası yatak oluyor.
Kocaman alanım var. Şimdi burası böyle o oturma grubu yatak oluyor. Bu bir masa kalkıyor. Otur. Yani ben burayı genelde sabit yatak gibi kullanır. Burayı da karşılıklı oturma grubu olarak düşündüm.
Şurası yine oturma grubu var.
Burada şofben var. Duş burada. Şöyle bunu da gösterelim istersen.
Gösterelim.
Daha yani işte eksikleri var. Dolabı gelecek, zemine tik gelecek gibi ama hani genel hatlarıyla portatif tuvalet kullandım.
Gayet güzel.
Şunu söyleyebiliriz bir de ön taraf ikili koltuk. Onu döndüreceğim.
Hı hı.
Çünkü geçiş olabilsin istiyorum.
İkili dönen koltuklar da varmış arkadaşlar. Bu arada bizim yeni haberimiz oldu.
Aynen. Başka da bir şey yok.
Evet. Yaso, benim asıl hediyem ne biliyor musun sana o oyuncaklar hariç?
Ne? Ne? Kokteyl mi yapacaksın? Mutfağı ilk sen kullanacaksın yani. Müthiş. <laughs> Ay çok yani şuraya oturacağım. Daha minder falan yok ama altına ben senin yastık bir şey veririm. Şurada bir keyif yaparız. Oo. Ne yapacaksın peki?
Ne yapmamı istersin?
Ne?
Ne yapmamı istiyorsun? Ne içinden bir kokteyl söyle.
Ben çok anlamam ya. Tom Collins içirmiştin sen bir kere bana. O çok güzeldi. Yapabilir misin onu?
Tom Collins'i yapamam, cinim yok.
Peki. O zaman bana bunlarla ne yapılır hiçbir fikrim yok benim.
Ben sana bir kozmopolitan yapayım mı?
E yap. Tamam. Hiç hatırlamıyorum tadını bu arada.
Allah aşkına.
İsmi çok havalı.
Evet Yasemin. Sözümü tuttum. Karavanını ıslatmak için sana kokteyl yapmaya geldim.
Bak bakalım şeyi kullanımı falan nasıl, kullanışlı olmuş mu?
Tezgah mı?
Evet.
Tezgaha ben var ya bayıldım. Şimdi ne yapıyorum sana biliyor musun?
Evet.
Kozmopolitan yapıyorum. Kokteyl. Daha önce içtin mi?
İçtim tabii ama hiç hatırlamıyorum içinde ne vardı neydi.
Süper. Çok sevdiğim bir kokteyl. Öncelikle nasıl yaptığımızı anlatarak yapalım. Önce şöyle kadehlerimizi şöyle bir buzlandırıyoruz. Soğumaya bırakıyoruz, tamam mı? Sonra yapmaya başlıyoruz. Bak şimdi 4 cl vodka koydum Yasemin.
Evet.
2 cl portakal likörü koydum.
Hı hı.
Biraz yaban mersini suyu koyacağım.
Hı hı.
Yani biraz dedim bir 6 cl kadar. Şu an jigger'ım yok. O yüzden tamamen göz kararı koyuyorum.
O ne?
Ne?
Jigger dediğin.
Ölçü aleti.
Ha.
Ondan sonra Cema, Yasu bıçağın neredeydi? Nereye koydum ben senin bıçağını acaba?
Bir kilit var.
Kilit var.
Kilidi açalım.
Açalım. Bıçağımızı alalım şöyle bıçağımızı. Yasu tam zamanında bitirdin karavanı biliyor musun?
<laughs> Neden?
Neden diye sor. 2 gün sonra Ramazan geliyor.
Ya evet değil mi?
<laughs>
Kokteyl falan yalan olacaktı.
Evet, alkolsüz yapardık, ne olacak?
Ha doğru. Yine yapardın yani kokteylini.
Tabii tabii. Alkolsüz yapardık.
Yalnız o nasıl güzel bir limon sıkacağı ya.
Yine. Evet, bu benim çok sevdiğim bir limon sıkacı.
Rengi falan.
Metal, döküm, kırılmıyor da. Bir de böyle içine tersten koyuyorsun.
Hı hı.
Ne varsa emçüklüyor.
Hmm.
Şöyle bir de ters çevirelim. Hemen şuradan şöyle bir tane yarım limonumuzu attık. Tamam mı?
Hı hı.
Sonra bir yarım daha yapıyorum. Bu arada dedik ya 4 cl vodka, 2 cl portakal likörü diye.
Aha.
2 bardak çıkaracağız bundan. O yüzden 2 katı yapıyorum. Yani bir bardaklık söyledim az önce.
Tamam. Başka ekmek tahtası vermemi ister misin? Ben bunun kelebeğini çok sevdiğim için aldım ama yamukmuş.
Biraz
<laughs> Bir milyoncudan aldım ve <laughs>
1 milyoncu biraz onun altında bir şey mi var?
düzgün ekmek tahtam var.
Aa, bayağı yamuk bu.
Yere limon damlatacağım. Ayrıca şeyin üstünü de alabilirsin.
Bayağı yamuk bu. Yere limon damlatacaksın. Duyuyorsunuz değil mi?
Lütfen daha yeni temizle.
Yeni ya. Ha.
<laughs> Az önce temizlik yaptım. Ay.
Yere limon damlamasın. Bayağı 1 milyoncu amca seni kandırmış.
Evet ya, yamuk yamuk almışım ben.
Yasu sen ekşiyi seviyorsun değil mi? Ekşi tatlar seviyorsun.
Evet, ekşi severim. Aynen.
Ben limonu biraz fazla sıkayım mı?
Evet. Çok tatlı alkol sevmiyorum. Böyle tatlı tatlı şerbet gibi.
Evet.
Arada belki olabilir de. Tercihim ekşi.
Evet, senin tercihin ekşi hep.
Sen genel olarak tatlı yemiyorsun.
Ben tatlı yiyorum da seninkine tatlı yemek demiyoruz. O başka bir şey yani.
Ne diyoruz benimkine?
Sen yani böyle bir tatlı yeme modeli yok ya. Bu kadar tatlı, bu kadar şeker.
Seviyorum arkadaş. Seviyorum ulan.
İnanılmaz yiyor. Yani ben de çok yerim ama şeker düşkünlüğü var yani aşırı şeker tüketimi.
Şekerime baktırmam lazım bence.
Bence diyorum ben sana da. Yani fena, fena şekilde yiyor.
Çok yiyorum. Evet.
Tarif edemem.
Çok yiyorum. Yasucuğum 2 tane limon sıktım.
Evet.
Bunun içini buzla doldurdum, tamam mı? Bu shaker'ım.
Hı hı.
İçini buzla doldurdum. Ben dedim ki biraz daha şey koyayım.
O buzlarımız orada erimiyor mu?
Bardakta mı?
Evet.
Erisin. Onunla işimiz yok ki. O bardakları soğutsun diye var.
Ne bileyim. Hı. Kokteylin içine sonra buz konmayacak mı gene öyle? O buzun içinde olması var yani, daha buzumuz var diyorsun.
Koyarız be Yasu, dert etme be ha. Daha buzumuz çok be ha.
Ya sen bayağı tedarikli gelmişsin.
Tabii ya, ne sandın sen bizi? Şimdi Yasucuğum şunu şöyle bir iyice soğuttuktan sonra Yasucuğum kokteylimiz hazır. Zaten yani shaker'ım da çok of buz gibi.
Shaker'ın da çok havalı ha.
Baksana şuna, birazdan bunu içeceğiz.
O kadar tahmin etmedim.
Şimdi güzelce karıştırıyoruz Yasu. Ama biraz da sen salla.
Yoruldun mu?
Yok, ben şu buzları azaltacağım. Bir tane buz bırakacağım içinde. Şiki şiki babam.
Hakikaten bu nasıl bir soğuk?
Aynen yama.
İçi komple buz mu dolu bunun?
Komple buz dolu.
Bunu bir şeyle falan mı? Yani havlu mavlu falan mı koyuyorlar dışına?
Yok canım.
Ya o değil de bütün yaz birlikteydik de. Bir kere mi kokteyl yapmaz insan ya?
Şimdi bir... Kızım eskiden paramız yoktu. Garibanıduk.
Şimdi param mı var?
<laughs> Şimdi de yok.
Ne değişti? Hayatında ne değişti? Of, rengin güzelliği ne?
Evet.
Oh.
Bence hazır.
Oh, oh. O bardak da çok güzel. Bu bardakları çok seviyorum ben. Ama işte dengede durması biraz zor oluyor içindekinin.
Evet, bardak da çok güzel. Tamam.
Hmm.
O zaman karavanını kutluyoruz Yasu. Cheers.
Cheers baby. Yavaş.
Durduramadım. Oh.
Durduramadım. <laughs> Oh, mis gibi gitti.
Ay çok güzel olmuş. Bir de ne kadar fresh fresh böyle soğuk buz.
Evet, evet. Şimdi bir süre barda çalıştım bildiğin üzere. Şöyle ki sokakta kahve satıyordum ya ben.
Bıyıklarım ıslandı.
Oh. Sokakta kahve satıyordum ya.
Evet.
Ya kahve içmeye gelen arkadaşlar şey diyor şimdi. Kokteyl de yapsana diyorlar.
Ben de diyorum. Yani yap.
Bakacağız.
Yap da içelim. Yazın ne kadar güzel gider böyle hafif hafif.
Bakacağız. He ya, yazın çok güzel. Evet.
Alkol de çok az yani içindeki. Ben çok sevmiyorum alkol.
Hı hı.
Hem böyle değişik bir lezzet oluyor. Bira falan da öyle içemiyorum ben. Yani çok güzel alternatif olur.
Ben de sevmiyorum öyle şeyler. Sadece böyle işte oynarsak içiyorum. Öbür türlü çok işte hadi içelim şöyle yapalım öyle huylarım yok.
Hmm.
Sadece üzerinde biraz bir şeyler koyarsak içiliyor. Evet, bir konuşma yapmak ister misin Yasemin? Yeni karavanınla ilgili şöyle bir beklentin, bir şeyin.
Ya şu an ilk defa karavanında bir şey yapılıyor şu anda.
Evet. Evet. İlk defa karavanında bir şey yapılıyor şu anda.
Yani çok, ya şu alanın bu genişliği T5'ten sonra yani çok seviyordum karavanımı <laughs> tamam da.
He ya.
Gerçekten çok ferah ya. Bu böyle böyle büyüyor herhalde.
Çok var.
İnsanlar böyle böyle otobüse <laughs> doğru. Ben o şeye girmeyeceğim diyorum ama tabii belli olmaz. Çok büyük çünkü zaten yani.
Bence bu gidişle otobüs yapacaksın sen.
Niye? Sen de, gerçi ben çok hızlı. Yo, senin de öyle. Yani T5, sende de T5 vardı.
Evet.
Alkovenli'ye geçtin. Sonra şimdi Ducato'ya geçiyorsun.
Evet Yaso.
Nasıl süsledin onu öyle ya?
Karnışım da tamam. Sen Instagram ismin neydi senin?
Güneşin peşinde. Güneş mi yaptım?
Bence oldu güneşin peşinde.
<laughs>
Bence güzel bir güneş oldu.
Hem de çok güzel oldu.
Değil mi?
Evet.
Evet. Bardağını bir kameranın yanına alabilir miyim?
Ya.
Şöyle, kusura bakma.
Tabii.
Şöyle göstereyim. Güneşin peşindeyi şöyle koyduk. Bir tane ayva yeriz. Bence okey.
Vay be.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim ya. Ay nasıl?
Bunu komple bardağına atabilirsin.
Hmm.
Ayva ile limonu yakıştırıyorum çünkü ben. Gecenin sonu şey olmasın. İçip içip Ankara'nın <laughs> bağları.
Oraya artık yüklemeyiz. Az alkol koydum zaten. Çarpmaz herhalde ki.
Az koydum.
Öyle ikinci kadehimiz.
Az koydum az. Sen bir kadeh daha iç.
<laughs> Toplayacağım bir de.
Tamam.
Vay, çok temiz çalışıyor.
Temiz çalışıyoruz efendim.
Çok temiz çalışıyor. Ya yeni karavanımla ilgili, yani yolla ilgili şimdi yola çıkacağım.
Her zaman ya.
Ailemin yanına bir gideceğim. Onları çok özledim.
İlk defa bu kadar ayrı kalıyoruz herhalde ya. Ne kadar? 4 ay mı olacak? Gökçeada'ya diye çıktım. Oradan İzmir'de senle buluştuktan sonra hadi karavan mı yapalım derken 2,5 ay karavan süreci ve böyle aylardır dönemedim, göremedim ailemi. O yüzden çok özledim ya.
Çok mu özledin?
O yüzden gideceğim, onlarla biraz vakit geçireceğim ama bir yandan da karavanla nasıl yola çıkasım var. Yani belki onlarla bir şeyler yaparız annem babamla diye umut ediyorum. Ne kadar adapte olabilecekler, ne olacak göreceğiz. Covid süreci falan onu da bilmiyorum ne olacak. Ama hani onlar çıkmak istemezlerse de ben herhalde bir ay falan ailemle vakit geçiririm İzmit'te. Ondan sonra
Çıkarlar ya, fıstık gibi karavan niye istemesinler?
bilmem. Yani öyle bir tecrübeleri olmadığı için. Bakalım.
Peçete nerede?
Şurada değil mi?
Sos oraya.
Sonra da tekrar güneye doğru inerim herhalde. Yani bir süre daha Türkiye sınırları içerisinde turlamaya devam ki Ege Güney sahilleri şimdi en güzel zamanları oralarda olurum diye düşünüyorum. Bakalım, bilmiyorum ben de çok açıkçası.
Peki şey yazan birkaç arkadaş var böyle videolara. Diyorlar ki tabi diyorlar, karavan yapımı popüler olunca, karavan yapım videoları izlenince siz de karavan yapıyorsunuz diyorlar.
Hı.
Videolar izlensin diye.
Öyle olsa sen yapardın, ben değil. <laughs> Hani bunu bir de ben yapmazdım yani çünkü YouTube'um yok.
Valla video 5000 izlenecek diye 2 ay otelde kalır mıyım ben? <laughs> Sanki şeyde milyonlar bizi takip ediyor, milyonlar bizi izliyor da diyoruz ki böyle böyle bir olay var gündemde, biz de karavan yapalım.
Bilmiyorum, enteresan. Yani kim yapıyordur bunu bilmiyorum. Yapan var mıdır?
Bence kimse öyle yapmıyordur tabii ki de.
Ama bunu düşünen arkadaş yapılabileceğini düşünüyorsa kendi muhtemelen yaparım diye düşünüyor.
Çünkü hayır canım, birileri insanlar izlesin diye bu eziyete katlanır mı? Çünkü bu biliyorsun zorlu bir süreç yani.
Hayır, tabii ki katlanılmaz işte. Yani katlanılmaz ama belki katlanan var, bilemeyeceğim ya.
Sanmıyorum.
Yani tabii ki onun için değil. Yani alan dar geldi bir süre sonra.
Yani arkadaşlar öyle bir şey değil. Hani YouTube videoları karavan yapımında çok izleniyormuş da hadi biz de karavanlarımızı satıp karavan yapalım. 2 aydır İzmir'deyim, otelde kalıyorum. Berbat bir süreç geçiriyorum. İzlenen videolarım 5000 10.000 <laughs> arası yani. Bunun için o yapılmaz. Öyle düşünen arkadaşlara söylüyorum. Onun için bu yapılmaz yani. Bu sadece konfor alanımızı değiştirmek. Bana neden karavanı sattın, neden yeni karavan yapıyorsun diyen arkadaşlar için de yani yenilik, başka bir şey değil. Yenilik. Yeni bir karavan, yeni bir heyecan.
Ya yepyeni, evet ya.
Tabii. Yeni bir heyecan.
Of, çok güzel olacak.
Yaso bu arada yarın gidiyor.
Evet, yarın öbür gün bu ara gideceğim.
Yarın öbür gün.
Aynen.
Bu ara gidiyor.
Aynen.
Aileni çok özledin demek ha?
Ya sen buralarda yalnız ne yapacaksın ya? Aklım da sende kalacak şimdi.
Vallahi
Şimdi Ramazan gelince şey de olacak.
kafeler de kapanacak.
Kafeler falan.
Tabii. Ne yapacağım hiç bilmiyorum. Yani bir ayım burada benim minimum, değil mi?
Bir an önce bitmesi lazım karavanın. Herhalde olur.
En az 3 haftam burada.
Bir hafta mobilya, bir hafta boyama desek 2 haftaya onay işlemleri falan. Yani 3 hafta, bir ay desen.
Bir ayda, bir ayda. Bir ay daha buradayım ben.
Evet. Yani bence sen atla İstanbul'a git, aileni gör, bir şeyler o arada. Bilmiyorum.
Yok, başında durmak gerekiyor.
Evet. Belki boyanırken dedin ama sen bilirsin. Yani otelde darlanma, bunalıma girme ne olur da, tamam mı?
Gireceğim.
Yani girme, <laughs> hayır girme.
Gireceğim. Gireceğim.
Girme.
Burada içeceğim böyle.
Hayır. Hayır, içemeyeceksin de. O yüzden girme.
Ne kadar çok karavan var burada ya.
Evet. Burayı ilk defa çekiyorum ben ya. Her zaman çektiğimiz yere gittim, beni oradan kovdular.
Kim kovdu ya? Bana bir adres ver.
Yani kovmadılar da suyu doldururken.
Bostanlı pazar yerinin arkası mı?
Evet.
Bekle, geliyorum.
<laughs> Gel buraya. Ya su dolduruyordum tam.
Ayva alıp gelecektim.
Şey dediler. Artık yani bunun kullanılması yasak. Az önce 5 karavana ceza kestiler dediler. Peki dedim. Zaten yarımdan fazla depo suyum doluydu. Hani sırf temizlik yapacağım biraz daha olsun diye ihtiyacım da yoktu, öyle dolduracaktım. İyi dedim ben de böyle hemen. Karizmayı çizdirmeden gurur yaptım. Kapattım vanayı, attım hortumu.
Yürü be.
Çektim şoför koltuğuna oturdum, taktım vitese, bastım gittim.
Ah! Sana
Ağlıyorlar arkamdan şu an. Dön de ne olur su doldur.
şimdi yeterince boş yaptıysan bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Öyle yani, su doldurtmadılar bana. Hı.
Sana şu garnişi nasıl yaptığımı göstereyim mi?
Garnişür. Ne?
Garnişi nasıl yaptığımı göstereyim mi?
Garniş.
Hı hı.
Garniş mi deniyor ona be? Garnitür. Ne garniş mi deniyor?
Garniş deniyor. Hı hı.
Allah Allah. Göster. Güneş yaptı bana ya.
Böyle ayvayı ipince kestim. Tamam mı? İnce ince. İnce ince kestim ayvayı. Şuradan kürdan geçireceğim. Bakınız şöyle.
Hmm.
İtikleyebildiğim kadar itikleyeceğim bunu.
Hı hı.
Bir baştan girdi, bir baştan çıktı. Sonra şu fazlalık kalan yerleri keseceğim. Şu kürdanda fazlalık kalan yerleri koparacağım. Bunu yavaşça koparırsam arkadan da gider. Hızlıca koparacağım. Tamam mı?
Kürdanın çıkıntılarını kestik, tamam.
Hı hı. Kestik mi?
Hı hı.
Şöyle üstüne de koydum. Sonra bak yavaş yavaş tek tek şöyle.
Kameraya göster istersen.
Kamerayı da göstereyim, sana da göstereyim. Tek tek şöyle açıyorum. Tamam mı?
Hı hı.
Şöyle tek tek açıyorum.
Allah iyi kesememişiz ki.
Benim güneşim çok güzel olmuş.
Senin güneşin çok güzel oldu.
Bu olmadı mı?
Bu güneş çok güzel olmadı.
Ben güneşimi yiyorum. Sakıncası yok değil mi?
Yiyebilirsin tabii. Bunu böyle çevire çevire açıyoruz. Hepsini tek tek böyle açıyoruz. Sonra da katır kutur yiyoruz.
Hmm. Ayva da yakıştı yalnız ha.
Ayva çok yakışır. Ben limonla ayvayı çok yakışıyor.
Ve ben ayvaya bayılırım. Çok severim ayva. Bir de bu ayvanın şeyi huyu vardır. Bilir misin? Olur mu sana da? Yersin, ne kadar yavaş yersen ye, o böyle burana bir oturur.
Nefret ediyorum o yüzden.
İnemez o aşağı.
Ayvanın o huyundan.
Böyle inmez inmez sonra su içersin. O su ile birlikte yararak böyle buralarını yararak aşağı doğru geçer. Nasıl bir acıdır o ya? Yine de bayılıyorum.
Bak bir de ben bu kokteyle neyi yakıştırıyorum mesela onu da söyleyeyim mi sana?
Hı.
Portakal kabuğu da olur, limon kabuğu da olur. Şöyle bir dilim alıyorum, tamam mı?
Hı hı. Konuşturuyor.
Şöyle bir dilim aldım. Şöyle bir dilim aldım. Bunu ister şöyle yukarıdan twist yap. Tamam mı? Ama benim asıl sevdiğim, bak bu portakal da olur, limon da olur buna. Bunu biraz yakıyorsun.
Hı.
Yağı üzerine çıkıyor.
Hı.
Sonra içine bırakıyorsun bak. Bunu biraz yakacaksın böyle. Tamam mı?
Hı hı.
Bak yağı çıktı piyasaya, gördün mü?
Hı hı.
Bunu böyle yaktık. Oh, müthiş bir limon aroması. Sanki böyle şey gibi. Evet, bunu da böyle içine bıraktık. Sanki böyle şey gibi.
Yakıp yapıyorsun ki o daha çok aromasını versin, öyle mi?
Hı hı. Ha. Hani böyle sobanın üzerine portakal kabukları koyardık ya.
May I?
İşte bu ne demek? <laughs> Portakal kabukları bırakırdık ya şeyin üzerine.
Hı.
Sobanın üzerine. Böyle mis gibi kokardı.
Hı. Hı.
Aynı kokuyu veriyor, biliyor musun? Bir de üzerine twist yapmak hoşuma gider. Şöyle.
Senin bardak sürekli doluyor.
Tabii.
Bitti mi o? Ben yani çok yavaş içiyorum.
Yok, bunda var. Tekrar yaptım ben. Oh, ne güzel ekşi ekşi.
Var ya arkadaşlar, kaçırıyorsunuz. Çok büyük bir lezzet kaçırıyorsunuz şu an.
Vallahi mı?
Evet.
Beğenmene sevindim.
Çok beğendim. <laughs>